Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan İSLAHİYE İLÇESİ DIŞ CEPHE YENİLEME YAPIM İŞİ ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihalemize iki istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla okuyorum. Bir. Deniz Taş Timur ile Mühendislik Yapı İnşaat Malzemeleri P V C Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. iki. Alsancak Madencilik İnşaat Tekizlik Hazır Yemek Turizm Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ile Ayçetin İnşaat Tarım Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Şimdi birinci istekli olan Deniz Taştimur ile Mühendislik Yapı İnşaat'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. İş ortaklığının teklifi dört milyon sekiz yüz kırk altı bin dört yüz yirmi sekiz T L kırk yedi kuruş. dört milyon sekiz yüz kırk altı bin dört yüz yirmi sekiz T L kırk yedi kuruş teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Evet, şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. İlk olarak Deniz Taştimur'un tek-, yeterli bilgileri tablosuna bakıyoruz. E, mezuniyet belgesi e, var Çukurova Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden alınmış. Evet, yeterli bilgileri. Diğer iş ortağı olan e, mühendislik yapının yeterli bilgileri tablosuna bakacağız.
iki bin yirmi üç mühendislik.
iki bin yirmi üç mühendislik. Ee, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminatın ayırt edici numarası belirtilmiş. Aynı zamanda E K F'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi numaraları belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. İkinci istekli olan Alsancak Madencilik ile Ayçetin İnşaat'ın teklifini açıyoruz. İş ortaklığının teklifi dört milyon yüz beş bin sekiz yüz doksan yedi T L doksan iki kuruş. dört milyon yüz beş bin sekiz yüz doksan yedi T L doksan iki kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat e, elektronik olarak sunulmamış. Yeterli bilgiler tablosuna bakacağız.
Uygun demediğin için sorguladım.
Ha, evet, pardon. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosuna bakacağız. İlk olarak Alsancak Madenciliğin yeterli bilgileri tablosuna bakacağız.
Ayçetin İnşaat'a bakalım öncelikle. Teklif vermeye yetkili olunduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçiş teminatının ayırıcı numarası belirtilmiş. Aynı zamanda İKAP'ta kayıtlı olan işletme belgesi numarasını görüyoruz. Şimdi diğer iş ortak iş ortağı olan Alsancak Madenciliğin yeterli bilgi tablosuna bakacağız. Teklif vermeye yetkili olunduğuna ilişkin bilgiler var. E, mezuniyet belgesi Harun Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden alınmış olan ortaklık tesis belgesinin de tarihi ve e, oranı belirtilmiş. Evet, böylelikle yeterli bilgi tablosunda var diyoruz. İhaleye teklif veren iki isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihaleye ait yaklaşık maliyeti açıklayıp ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin yaklaşık maliyeti dört milyon iki yüz otuz yedi bin iki yüz otuz T L yirmi altı kuruş. dört milyon iki yüz otuz yedi bin iki yüz otuz T L yirmi altı kuruş. Teşekkür ederiz.